Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zortlama şarkımızı ve dans etmemizi armağan ediyorum. Başlayalım Kuzey.
Tamam.
Önce ışığı... Oo, ne oldu bize?
Oha, ne oldu?
Bize ne oldu? Arkadaşlar şu anda baga yaptım. Aha bak yaptım bize bakın.
Gitsene gitsene.
Yemin ederim arkadaşlar bak yaptım. Allah Kur'an çarpsın var ya.
Ben yaptım onu. Onu ben yaptım.
Nasıl yaptın haberim yok. Kardeşim yapmış. Aa, o ben bunu yaparım. Kızım senin unuttum ismini ne? Buraya geçemez haldeyken şimdi geçeyim. Ama orayı insan kabul ediyor. Biz hayaletiz. Selam.
Oha.
Oha! Kuzey biz sona kalan dona kadar. Tamam şarkımızı yapıyorum. Bakın. <gasps> Ne? Arkadaşlar ben şu anda şurayı...
Koş koş.
Kızım sen... Bence biz yine o bug'ı yapalım bu oyun.
Bas çok hızlı. Onu ben yaptım. Onu ben yaptım. Dur ben yaparım.
Tamam. Arkadaşlar bug'ı Kuzey yaparken biz de görüşelim. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Kuzey'in yaptığı bug'ı sevdiyseniz 2 yazın. 2. Unuttum ismini, bana neydi? Ah be. Yerlere yatmak ne kadar güzel. Yaptın mı Kuzey?
Yapmadım daha, bak olmadı.
Of.
Bak çok uzun sürecek. Bak çok uzun sürüyor şu anda.
O zaman durduruyorum. Şöyle yarım saat sonra arkadaşlar. Arkadaşlar bug'ımızı bulduk.
Şimdi Enter'e bas. Enter'e. Şimdi hayır öyle değil. Basıyorsun. Dolurken şimdi koş. Şimdi koş. Ya yapamadı.
Olmadı.
Dur ben yapayım.
Sen yap. <laughs> Arkadaşlar olmadı. Kuzey sen.
Aha yapacağım ben. Ben tek başıma yapacağım.
Evet sen. Kuzey istersen başka bölüme gidelim. Oradan böyle ya dansımızı yapalım. Çünkü çok uzun sürüyor.
Ah. Şuradan doğru gideceğiz.
Bari o sıra Kuzey izliyor. Çok uzun video olmaması için kısaltıyoruz birazcık. Geri kumsalın geri sarma gücü. Arkadaşlar yine Kuzey'e yardıma ihtiyacı varmış. Ben gidiyorum. Siz orayı izleyin. Abone olmayı unutmayın.
Oy.
Yok yapıyordum, yapıyordum.
Ben geldim.
Kumsal parmağın zıplama tuşuyla koşma tuşuyla alakası olsun.
Aa, çok zor.
Çok kolay. Şimdi koş koş koş. Neden dümdüz koşuyorsun?
Koş dedin sen de koş. Shift'le mi? Şöyle mi? Böyle mi?
Dur şimdi. Dur. Aa, dönmüyor ki. Dönmüyor.
Tamam şöyle yapalım.
Oyundan çık. Çık lan oyunu.
Enter.
Oyundan çık.
Dur. Nasıl çıkılıyordu?
W A S C.
Ya W W.
Şimdi nasıl yap? Yapsana sen. Sen yapsana onu.
F4 F5. Arkadaş <gasps> çıktı çıktı sanırım bir şey oldu ona.
Hayır, bununla bu. Hayır, o zaten öyle oluyor. F14 he.
Çıktı. Arkadaşlar. Şu anda bilgisayarımıza bir şey oldu.
Arkadaşlar.
<laughs> Ondan sonra yeniden geleceğim şimdi. Arkadaşlar bay bay. Sistem hatası. Bakın sistem hatası. İnternet yok. Ben de hata verip çıktık. Ondan sonra işte dansımızı da yapamadık. İnternet de çekmiyor. Yapamıyoruz. Bakın bir şey. Haydi işte bay bay. Kolay gelsin bu arada. İş yapanlara bay bay.